Merhaba arkadaşlar, Kerem Oynuyor bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu sefer Hunger Games oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Çünkü Skype'da hiç kimse açık değildi. Çok kötü oldu ama oynayacağım. 2 dakika kaldı. Premiumsuz bir Hunger Games buldum. Canım sıkıldı, bir gireyim dedim. Bugün 2 tane video attım zaten ama bu da 3 olsun. Sıkıntı değil. Çekerim. Bu video kısa olursa yine çekerim. Sıkıntı yok yani. Hiç. Başlangıç kiti. Kit seçelim. Thor. Wow. Keskin kılıç. Ya. No. Ben keskin kılıç seçeceğim. Bir dakika kaldı. Başlayacak. Dediğim gibi. Ses kaydediyordur. Tabii ki de. Yani. Minecraft Survival'a da başladık. İki tane Hunger Games çekerim. Bir tanesini yarın atma şansım çok yüksek. Bir tanesini bugün atarım yani. 5 dakika 10 dakikalık bir video olacaktır. En fazla 15 diye. Olsun. Çekeriz gençler, sıkıntı yok. Yani ben burayı göstermeyeyim. Küçükler vardır. Ama göstermem lazım. Durun belki. Tamam. Sıkıntı yok. Team olak mı? Yok, olmayak. Teamsiz de alırım. Bir ama neyse, hadi acele. Ve oyun başlıyor. Başladı.
Rejenerasyon iksiri. GG yapalım hadi. Hadi gençler GG. GG'ye koş. Direkt ben GG olmayak. Haydi bakalım deme takalım. Ben bu yeri hiç bilmiyorum valla. Yeni başladım Hunger Games çekmeye. No, lan nereye çıktık? Aa, chest. Chest, yeah. Ya niye aldım ben bunları istemiyorum. Aa, ama kase işime yarayabilir. Yeah. Dur lan şunu yemek. Yemek. Adam. Neden bıraktın adamı? Tamam. Başladım. Yanımda birisi gelirse iyi olur. Skype'ımı aşağı yazarım. Eklersiniz. İsteyen yani. Şurada bir chest var. Yine alayım. Lazım olur. Hiçbir şey yok. Sahte buzdolabı. Ne olacak? Bu ne? Yok bir şey. Bu ne? Burada yok. Gençler geziyorum ama hiçbir şey bulamadım. Hah, buldum. Reşkör. Alalım, yemektir sonuçta. Şşş, gençler sakin sakin. Sessiz. Videonun kısa olmasını istemiyorum. Uzun videoları ben severim. Yine aynı yere geri döndük. 6 oyuncu kaldı. Rejenerasyon iksirim de var. Arkada bir futbol oyuncu varsa sıkıntı olur. Böyle bir giriş yapacağım. Allah, yanlışlıkla açtım, pardon. Özür. Ne? Hiçbir şey yok ya. Aa! Aa, öldük be. Gençler. Ya 4 dakika oldu. Tamam. Bu videoyu koyacağım. Bugünlük ben bir tane daha çekeceğim Hunger Games. Hadi bakalım. Ben geleceğim arkadaşlar. Gidelim. Geri döndüm arkadaşlar. Yanımda bu sefer Taha var. Gördüğünüz gibi. Başlayacak bir dakika kala. Bir konuş bakayım. Senin ses gelmiyor. Ama bana geliyor da videoya da çıkmayacak. Ben sana sonra ayarlarım o zaman. Taha, senin oyundaki adın ne? Ha. Bareola var işte Taha. Adı ama sesi gelmeyebilir belki, büyük, büyük ihtimal. Bakacağım. Tamam.
Tamam, problem değil ya. Yok, bu seviyeyi yeni buldum ben zaten. Güzel. Yok ya, ben hack yapmayacağım. Tamam, başlamak üzere. 6 dakika oldu, güzel. 4, 3 ve başladı arkadaşlar. Nerede? Nerede itemler? La. Kanka neredesin? Her neyse ya, tek tek takılırız o zaman. Ben atlıyorum aşağı. Allahu Ekber. Ah. Aa, buradaymış. Kardeş. Ben hiçbir şey alamadım büyük ihtimal. Seni bekliyorum. Gel çabuk. Gel gidelim. Neredesin? Ben spamdayım. Aa, buldum. Varmış. Ne? Hadi gel gel çabuk. Tamam. Hadi gel. Neredesin? Arkamda mı? Ver. Lan nereye gitti? Ha, buradalar. Gel. Okey. Ben Iron kılıç aldım. Kral okçu musun sen? Ha, bir dakika. Oğlum niye yemek atıyorsun şuraya? Dur. Yok ki. Okey, gel gidelim. Ne? Evet. Yazdım. Ben senin arkandayım ya, sen devam et. Nerede ya? Sende kim var? Sende. Hmm. Ben hiçbir şey göremedim.
O chest'e sen bak. Güh. Devam edelim. Aa, adam var, adam var. Adam var lan, adam. Kes. Oh, bana vurdu. Problem değil. 6 oyuncu kaldı. Güzel. Korurum, sıkıntı yok. Bu video bayağı bir uzun olacak gibi. 9 dakika oldu. Tamam, sıkıntı yok. Sniper. Arkandayım mı sen ilerle. Sen yok yok, Kral Okçu'ya gitmeyek. O bana tek atar. Headshot direktmen geberdim. Videoyu uzatak birazcık. Oğlum gitmeyek oraya diyorum. Tamam dur lan dur. Yavaşla. Ha. Diyeyim. Keskinlik bir kılıç düştü, ne güzel. Aa gel, ok var, ok. Al lan, gidiyor gidiyor. Aa gidiyor. Seni buslarım. Buslamak için mi? Daha bilmiyorum. Sen adamı nereden nasıl buluyorsun anlatsaydın bir iyiydi. Bariola var yakınlarımda. Sen varsın. Başka hiç kimse yok kaldı. Ne? Yo. Tim et at mı? Ekledim, tamam, sıkıntı yok. Aze var, Aze. Aze dur. Fark. Bu taraftan gidelim. Allah. Uf, korktum be. Tamam tamam, bu kadar yeter. Yol açmasaydın iyiydi. Kırabiliyoruz mu? Aa, kırabiliyoruz. Nasıl bir Hunger Games lan bu? Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Oğlum kullanma oklarını onlara. Boş ver, gel kaçak.
Kanka adam nerede? O neydi lan öyle? Fark ettim, bir şey oldu orada. Ok geliyor. Kanka oklarınızı kapıştırın. Al lan şunu. Hackerlarda öyle bir özellik yok. Gözüküyor gözüküyor. Bak şurada şurada şurada. Ölmedi. Oh, kafadan yedik. Al saldırın. Kaçın. Dur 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 dur. Adam yaklaşıyor. Kanka kaç lan, kaç kaç. Oh, yedim. Dalsana oğlum, dal dal dal, çabuk çabuk. Ben onu almaya çalışırım. Sıkıntı değil de. Adam nerede ki? Adamı görüyorum. Sık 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 sen onlara. Adam burada. Adama ben bu adama dalarım. Kanka ben öldüm. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler.